Türk tiyatro ve sinema sanatçısı. Çok değerli sanatçımızı, bu büyük sanatçıyı alkışlarla karşılıyoruz. Yine Türk tiyatrosu ve sinemasının önemli isimlerinden. Evet efendim, Halil Ergün'ü izliyoruz. Değerli sanatçımız Sayın Halil Ergün.
Evet, başkanımız.
Bu anlamlı gecede kültür ve sanatın birleştirici gücüne, insan ruhuna dokunan etkisine ve toplumları yücelten değerine uzun yıllardır katkı sunan çok değerli sanatçılarımızı ağırlamanın gururunu yaşıyoruz. Bugün burada kültür ve sanata verdikleri eşsiz katkılarla iz bırakan, topluma ilham olan çok değerli sanatçılarımızı onurlandırmak üzere toplandık. Onlar sadece kendi alanlarında başarılı olmakla kalmamış, aynı zamanda gelecek nesillere ışık olmuş, cesaret vermişlerdir. Onlara ne kadar teşekkür etsek haklarını ödeyemeyiz. Bu anlamda da bu ödüller emeklerinin karşılığı olamaz. Ancak biri takdiri ve büyük bir saygıyı temsil eder. Çünkü biz biliyoruz ki kültür bir milletin hafızası, sanat ise o hafızanın en güçlü sesidir. Değerli sanatçılarımız, sizler bu sesin temsilcilerisiniz. Sizleri gönülden teşekkür ediyor, bu kıymetli katkıların için saygılarımızı sunuyoruz. Ödül alan tüm sanatçılarımızı yürekten kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hayatım boyunca bu tür ödüller beni şöyle heyecanlandırmıştır. Bu unutulmadığınızın delilidir. Hatırlandığınızın delilidir. Vefanın bir boza markası ve İstanbul'da bir semt olmadığının delilidir.
18 yıl önce bu bölgeye yerleştim ve geldiğim günden beri Büyükçekmece Belediyesi bana hep sahip çıktı. Beni hiç yalnız bırakmadı. Ben de elimden geldiğince benden ne dilekleri ne talepleri olduysa yerine getirdim. Hepinizi seviyorum. Önce sağlık, sonra bol para diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.
Bu muhteşem gecede hepinizi sevgiyle selamlıyorum gerçekten. İnsan uygarlığının bütün aşamalarında öncülük eden sanatın her türlü boyutundaki eylemi olmuştur, biliyor musunuz? Yani insanlar gelmiştir, gitmiştir, yönetmişlerdir ama kültürün her boyutunda, müziğinden, heykeline, resminden, sonra sinemasına, tiyatrosuna ki Orta Çağ'da da gelmiştir. Öncülüğü ve hayatı geliştirmenin ve değiştirmenin fonksiyonu sanat olmuştur. İşte bu akşam tanık olduğumuz şu danslarla ilgili baktığımız başka ülkelerden gelen arkadaşlarımızın hepsinin sunduğu kültürel gösteriyle, dansla yeniden insanlığın ortak kültürünün sahipliğine soyunmalıyız düşüncesi getirdi bana. Çok heyecanlandım, çok etkilendim gerçekten. Hepinizi sevgiyle tekrar selamlıyorum. Şimdi sevgili Hasan Başkanımıza ve sizlere şöyle şöyle bağırıyorum. Sevgi birbirimize, barış hepimize arkadaşlar. Bizleri hatırladığınız ve değerlendirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Unutulmaz bir akşam yaşattınız. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Defne Yalnız, saygıdeğer sanatçımız Halil Ergün. Yıllardır kalplerimize dokundunuz. Bize onur verdiniz. Onur verdiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.